Özgür Özel on yedi yirmi beş ile ilgili hesap soracağım dedi. Dedi mi? Dedi. Kulaklarımızla duyduk. Ben alkışladım. Neden? Hiç kimse layüsel değildir. Bu laf kimin? Erdoğan'ın lafı. Hiç kimse yargılanamaz değildir. on yedi yirmi beş yargılanabilirdir. Efendim belki beraat eder ayrı. Gözünü karart. Biliyorum çok tepki çekeceksin. Ama gözünü karart. Silivri'de yatan on yedi yirmi beşte görev almış o insanlara git konuş kardeşim. Neden konuş? Efendim sen akıllı adamsın. Üniversite mezunusun. Söyleneni dinleyen adamsın. Dinlediğini anlayan adamsın Özgür. Git oradaki hapis yatan, yıllardır hapis yatan polisleri dinle. Eğer vicdanın, hukuk vicdanın, yani adalet duygun o insanların anlattıklarına inanmıyorsa onların yüzlerine karşı söyle, sen düzgün ve mert bir adamsın. Ama inanıyorsan söylediklerine en güvendiğin hukukçularını gönder. Bir de onlar gidip dinlesinler o insanları. Ondan sonra Özgür o insanların savunmalarını, o insanların o olaylardaki rollerini onlardan topladığın, hatta izin al Adalet Bakanlığı'ndan sesli al yayın e, ifadelerini, sana verecekleri cevapları sesli al ve Türkiye kamuoyuyla paylaş. Belki Erdoğan bile yaptığı pek çok şeyden pişman olacaktır.